Sevgili Yaşar Hocam, mutlaka bugüne dair sizler de bir şeyler söylemek istersiniz. Buyursunlar. Mikrofonumuzu açalım.
Herkese merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Tokat Yayın Grubu'nu bu ödülü düzenleyen, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ve ödül alan tüm kardeşlerime tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla Sayın Yaşar Güç'ü uğurluyoruz. Şimdi biraz daha hızlanmamız gerekiyor galiba sevgili Mahmut Hocam.
Evet, biraz daha hızlanalım.
Şimdi alkışlarınızla araştırmacı, gazeteci ve belgesel yönetmeni, başarılı belgesel yönetmeni ödülünü almak üzere Sayın İsmail Kahraman'ı huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Ve ödüllerini takdim etmek üzere
Evet.
Sayın Zekeriya Yılmaz ve Sayın Bayram Güvercin'i ben yine sahneye almak istiyorum. Bu grubun ödüllerini
Neden bölmüyoruz onları, ayrı ayrı almıyoruz acaba? Artık öyle kaynaşmışlar ki isimler yan yana. Tek başına telaffuz edemiyoruz. <laughs> Tek başına telaffuz edemiyoruz isimlerinizi.
TRT, Anadolu Ajansı, Tercüman, Türkiye ve Kocaeli Gazetesi'nde temsilcilik ve muhabirlik yaptı. Sayın İsmail Kahraman ve dünyanın dört bir yanında ve 81 ilde çektiği belgesellerle birçok TV kanallarında Devri Alem belgesel programı olarak yayınlanıyor efendim. İsmail Hocam, özellikle Danışment Gazi ile alakalı çok fazla araştırmalarınız var. Bir iki cümlede o minvalde alalım.
İnanın çok heyecanlıyım. 50 yıllık gazetecilik ve belgeselcilik hayatım var. Sayısız ödül aldım. Ama bu ödülün anlamı çok büyük. Ben Giresun Espiye ilçesinin bir köyündenim. 25 yıl önce Bayramlı Beyliği kimdir diye araştırdığımda Tokat ve Danışment Gazi karşıma çıktı. Ve Vefa İstanbul'da bir semtin adı değil. İlk kez gerek Zekeriya Bey gerek Bayram Bey tarihe not düşüp zamana noterlik yaptı. Danışment Gazi gibi çok büyük bir şahsiyet adına ödül tertip ettiler. Bu ödül de benim için çok anlamlı ve bugün de Tokat içinde Türk İslam medeniyeti tarihi içinde çok önemli. Her iki dostu bir candan alkışlamanızı istiyorum. Ve heyecanım büyük, söze hacet yok. Tarihe not düşüp zamana noterlik yapıldı Tokat'ta. Ve burada hepimiz şahit olduk. Selam ve saygılarımı arz ediyor. Sizlere de tebrik ve takdirlerimi bildiriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ayaklarınıza sağlık. Sayın Bayram Güvercin ve Zekeriya Yılmaz'ı uğurlamayalım. Bence bu grubun ödüllerini sizler takdim edin isterseniz. Hem daha hızlanmış oluruz. Ne dersiniz? Peki. Başarılı gazeteci yazar ödülünü almak üzere sevgili Hakan Erdem'i alkışlarınızla.
Yalnız Hakan Bey'in ödülünü Reşadiye'ye verdireceğiz. Hakan Bey, sizi alalım. Yine alalım.
Sayın Zekeriya Yılmaz ve Bayram Güvercin de burada olsunlar. Ama Reşadiye Belediye Meclis Üyesi Sayın Harun Demirkol'u davet ediyoruz. Siz de sağlı sollu geçerseniz abi daha ambiyansı kuvvetlendiririz.
Evet.
Evet efendim, Hakan Erdem. Birçok platformda söz aldım daha önce ama sizin aranızda olmak benim için her zaman bir gurur. Çünkü Tokat'ta hemşehrilerimle olduğum zaman ben her zaman heyecanlanıyorum. Çünkü onları çok seviyorum. Tokat'ta kurduğumuz bir hayal, çocukken kurduğumuz bir hayal. Tokat'ta mayalanan bir kalem, Konya Selçuk Üniversitesi'nde devam eden bir yazı durumu ve Ankara'da son bulan bir kadına yönelik şiddet ve medya eseriydi. Ama hep şunu söylüyorum gittiğim platformlarda. Tokat benim kart vizitimdir. Tokat benim tanıtım yerimdir. Tokatlılar bu hediyeyi bana armağan etmiştir. O yüzden ben Tokat halkı için aslında bu hediyeyi almış oluyorum diyorum, bu ödülü. Hepinizi çok seviyorum efendim. Bu aldığım ikinci ödül. Daha önce Azerbaycan'da almıştım. İnşallah üçüncüsünü de 17 Mayıs'ta İstanbul'da alacağız. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Son olarak ödülü kıymetli büyükten küçüğe gideceğim. Üzerimde çok emeği olan babaannem ve dedeme, anneme ve değerli eşime armağan ediyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum efendim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz sevgili Hakan Erdem.
Teşekkür ediyoruz. Evet, ben de Tokat Şairler ve Yazarlar Derneği Başkanı olarak genç yazarlar bizi herkesten daha fazla heyecanlandırıyor diyorum. Tebrik ediyorum. Evet, sizin de Reşadiye adına sadece bir selamlama cümlenizi alabiliriz. Konuşmuş. Peki, teşekkür ediyoruz Harun Bey. Evet,
Peki efendim.